Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Umarım keyfiniz, sağlığınız ve huzurunuz yerindedir. Bugün sizlere dışarıda bayılarak yediğimiz enfes bir beyti kebap sunacağım. Umarım beğenirsiniz. Beğenip eğer siz de yaparsanız lütfen yorumlar kısmına yorumlarınızı bekliyorum. Hadi şimdi hep birlikte yapım aşamalarına geçelim. Kabıma koyduğum kıymanın üzerine rendelemiş olduğum 2 diş sarımsak ve bir baş soğanı içine ekliyorum. Tuz, karabiber, kekik ve pul biberi ilave ediyorum. Ve üzerine 2 yemek kaşığı dolusu galeta unu ekliyorum. Ve bu şekilde yoğurmaya başlıyorum arkadaşlar. Evet arkadaşlar, yufkamı tezgahıma serdim. Yarım çay bardağı sıvı yağ ve yarım çay bardağı da su karıştırıp yufkamın içine, üzerine şu şekilde süreceğim. Her tarafını tamamen ıslattıktan sonra yufkamızı ikiye katlıyoruz. Şu şekilde ikiye katlıyorum. Uç kısımlarını da şuraya kadar iç koyacağım yer hariç buralarına da su ve yağ karışımını sürüyorum. Şu şekilde. Ve burasına bu şekilde geniş kısmına hazırladığım kıymalı harcımı koyuyorum arkadaşlar, bu şekilde. Bu şekilde koyduktan sonra kenarlarından yufkamı kapatıyorum. Taşmaması için şu şekilde kenarlarından kapatıyorum ve sarıyorum.
Bu şekilde sardıktan sonra iki parmak kalınlığında kesiyorum. Bu şekilde iki parmak kalınlığında kesiyorum. Bu şekilde kestikten sonra yağlamış olduğum tepsiye bu şekilde dik gelecek şekilde diziyorum. Şu şekilde dik bir şekilde diziyorum arkadaşlar. Çok kolay, çok çabukça hazırlayabileceğiniz harika bir tarif. Hem pratik hem lezzetli hem de bereketli bir tarif. Şu şekilde bütün yufkalarımı bu şekilde yapıp tepsime dizeceğim. Evet arkadaşlar, bu şekilde tepsimi doldurdum. Kalan sosumu da şu şekilde üzerlerine sürüyorum. 180 derecede ısıtılmış fırında kızarana kadar pişireceğim arkadaşlar. 5 tane yufkadan böyle bir tepsi dolusu beyti kebaplarımız çıkıyor arkadaşlar. Gayet bereketli ve lezzetli bir yemek. Şimdi ben bunu fırına atacağım. Kızartıp çıkaracağım arkadaşlar. Evet arkadaşlar, beyti kebaplarım bu şekilde piştiler. Çok da güzel kızarmış kenarları. Şimdi onları servis tabağına alıp sarımsaklı yoğurdunu ve salça sosunu da ilave ederek sunumunu yapacağım. Gerçekten harika pişmişler. Evet arkadaşlar, bu şekilde beyti kebabımız hazır. Lezzeti de görüntüsü de iştah açan bir yemeğimiz. Umarım siz de izlerken beğenmişsinizdir ve denersiniz. Eğer denerseniz yorumlarınızı yorumlar kısmında bekliyorum arkadaşlar.
Kanalıma abone değilseniz ücretsiz bir şekilde abone olup beğeni butonuna basarak destek verebilirsiniz. Eğer videolardan en erken şekilde haberdar olmak istiyorsanız da yandaki zil butonuna tıklayabilirsiniz arkadaşlar. Benden bugünlük de bu kadar. Herkese iyi günler diliyorum. Hoşça kalın. Allah'a emanet olun.